Söyle sevdanın rengi kan kırmızı mı? Bu yüzden mi her gün gözlerim kan ağlıyor? Söyle sevdanın rengi matem siyahı mı? Bu yüzden mi her gün gözlerim yas tutuyor? Söyle sevdanın rengi kan kırmızı mı? Bu yüzden mi her gün kalbim kan ağlıyor? Söyle sevdanın rengi matem siyahı mı? Bu yüzden mi kalbim her gün yas tutuyor? Söyle sevdanın rengi kan kırmızı mı? Bu yüzden mi her gün içim kan ağlıyor? Söyle sevdanın rengi matem siyahı mı? Bu yüzden mi her gün içim yas tutuyor? Söyle söyle söyle, söyle söyle.